Tabii ki teknik olarak bu haritaların analizini yapmamız mümkün değil ama çok ciddi bir deprem riski, deprem gerçeği var.
Tabii. Tabii.
Daha dün Konya'da beş büyüklüğünde deprem vardı ve hepimiz hatırladık. Yani unutturmaması açısından da oldukça önemli.
Evet.
Risk haritası neredeyse İstanbul'un tamamı büyük bir risk altında.
Risk aldım tabii. Yani zaten İstanbul artık nüfus yapısı zaten küçük bir kara parçasına bu kadar e, sıklıkla e, yerleşim açısından zaten bu işin en cahiline bile bir fikir veriyor. E, eski yapı stoğu noktasında Türkiye'nin tecrübesi de ortada. Hı hı. Biz bunu e, Maraş'ta, Hatay'da, işte asrın felaketinde e, Allah tekrardan e, evet. vefat edenlere e, rahmet eylesin. E, biz bunu gördük. Yani iki bin sonrası yapı stoğunda yüzde doksan yedi doksan sekiz oranında bir performans ve dayanıklılık görürken iki bin öncesi ne yazık ki işte e, çok ciddi e, can kayıplarına sebep oldu. E, ben şimdi yayın arasında da e, Sayın e, Bakan Yardımcımız Refik Tuzcuoğlu Beyefendi'yi aradım. O da e, Sayın e, Bakan Mehmet Özhaseki'nin e, çok birleştirici, şeffaf ve açıkçası bütün sivil toplumla, e, muhalefetiyle, iktidarıyla herkesi çözüme paydaş yapacak bir formül üzerinde çalıştığını ve İstanbul'daki bütün ilçe belediyelerini e, topladığını ve e, verimli bir toplantı gerçekleştirdiğini e, söyledi. E, buradaki e, varılmak istenen meram da, yapılmak istenen de şu. Yani artık biz e, acil bir şekilde bu işi önlem almak zorundayız. Hı hı. Ya siyaset üstün mesele.
Siyaset üstü bir mesele.
Ya yetki ilçe belediyesindeydi, büyükşehirdeydi, bakanlık onu yapmıştı, onu yapmamıştı vesaire. E zaten elimizde bir kentsel dönüşüm tecrübeleri var mı? Var. E, deprem felaketinde öncesi ve sonrası mevzuattaki tıkanıklıklarla veya pratikteki e, çözümle veya sıkıntılarla ilgili bir tecrübe var mı? O da var. E, o zaman ne yapalım? Biz ilçe belediyeleriyle bir araya gelelim. İstanbul tüm kentlerden ay, ay, spesifik anlamda bu noktada ayrışan, daha acil bir e, durum söz konusu olan bir kent. Biz bu işe başladığımızda artık ne mevzuat, ne de fiili olarak, ne de şeffaf olarak bir uyum noktasında en ufak bir sıkıntı yaşamayalım. Artık tak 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 işi çözelim. Hı hı. Ya bir an evvel de artık, çünkü bir deprem oluyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi mesela sadece ne yapıyor? Çalıştayla gündeme geliyor. Yani çalıştay yap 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 yap.
Şimdi ekranlara getireceğiz onları.
Ya bugünün sonunda nedir? Dayanıklı bina yapmaktır. E, dayanıklı binaya giden yolda e, bütün herkesin mutabık kaldığı bir formülü kanunla da pekiştirmek açıkçası bundan sonra depremle mücadelede birlikteliği pekiştirecek bir e, anayasal metin ortaya koyar.
Ne kadar acil bir tabloyla karşı karşıya olduğumuz şu an ekranda son dakika son durum olarak getiriyoruz.
Evet.
Yedilik bir depremde, Mehmet Özhaseki'nin açıklaması bu, altı yüz bin daire yıkılır.
Evet.
Çok çarpıcı bir rakam.
Evet.
altı yüz bin daire. Her dairede üç kişi ya da iki kişi yaşadığını varsaydığımızda korkunç bir tablo karşımıza çıkıyor.
Tabii. Korkunç bir rakam. Yani e, biz burada asrın felaketinde bile yani rakam şu an telaffuz etmek bile ne kadar güç oluyor. Yani işte bu ya milyonlarca insan. Yani çok ciddi bir sıkıntı. Aslında İstanbul'da sonradan ortaya koyulan yapı stoğu ve çok ciddi dönüşüm, e, bilmiyorum rakamları yansır mı?
Evet, şimdi getireceğiz.
O e, ciddi noktada İstanbul'da en azından e, meseleyi giderme noktasına geldi. Ama işte bakıyorsunuz hala e, altı yüz bin denilen olay ve şöyle, yani sorun açıkçası sadece binayı dönüştürmekten geçmiyor ve buna para bulmaktan da geçmiyor.
Çok büyük bir rakam.
Bu ikna meselesi. Oradaki insanların e, yerleşim meselesini e, çözmesi kolay olmuyor. Bakın asrın felaketinden sonra bile bir e, risk altındaki yapılara ilişkin bir uyarı oldu.
Şimdi riskli <coughs> riskli binalar, riskli alanlar var.
Kimse yerini terk etmek istemiyor.
Baktığımızda Başakşehir, Sultangazi, Ayazağa, Sarıyer, Etiler, Şişli, Beşiktaş, Üsküdar, Kadıköy, yani e, nüfusun, İstanbul nüfusunun neredeyse üçte ikisinin yaşadığı alanlardan bahsediyoruz.
Tabii en merkezi yerler. Tabii eski yerleşim yerleri de daha çok burada ve çok sık evet. binalar. Yani mesela bazen Kadıköy'den e, veya Beşiktaş'ta bilmiyorum fark ediyor, fark ediyor, fark etmemek mümkün değil. Yani bir deprem olduğunda enkazı çıkartmaya gidecek yol bile direkt kapanacak şekilde olmuş.
Maalesef.
Yani o anlamda da bir risk teşkil ediyor.
Japon uzmanlarla gerçekleştirdiğimiz çalıştay bize yol gösterici olacak iki bin yirmi. Ama zaten iki bin ikide bir çalıştay yapılmış bu konuyla ilgili.
Bir de şöyle, ya çalıştay dediğiniz en nihayetinde bir etkinliktir. İstediği kadar bilimsel çıktı çıksın. Ve bu depremle ilgili artık söylenebilecek her şey söylendi. Yani dediği gibi Gaffar Bey'in.
Bravo, bravo.
Yani bunun artık ya bunun nihai olarak bir mevzuatı ortaya konulup en nihayetinde burada yine yapılacak şey bir e, dayanıklı yapı stoğudur.
Evet.
Tabi bu kadar.
Harekete geçmek bundan sonrası artık.
Yani sen bununla ilgili mesela büyükşehir harekete geçersin. O sırada bir mevzuata takılırsan bunu söylersin. Ama onun dışında her depremden sonra ama onun dışında her depremden sonra ısrarla çalıştay yapacağız, ısrarla bilim diyeceğiz, akıl diyeceğiz deyip e, aynısını Tunç Soyer de söylüyor.
Bu arada Zoom. Yine Zoom toplantısı.
İzmir'de diyor yüzde seksen diyor yapı stoğu riskli diyor. Bunu Halk T V'de söyledi. E, otuz yıldır sen varsın.
Tamam, güzel. E sen ne yapıyorsun?
E çık. E, yani sonuçta e, yani bu kentsel dönüşüm, bir de eğer bu bir rantsal dönüşüm olarak iktidar tarafından yapılıyorsa şayet, ben bunu kabul etmiyorum ama diyelim yapıldı.
Yani neden o dönüşüm olmuyor?
Hı hı. Sen de ki ben bunu daha sosyal belediyecilik anlamında bu fiiliyatla ortaya koyacağım de, evet.
Farklı bir proje.
Bu da yok. Bir de bu kentsel dönüşüm ve depremle mücadeledeki en can sıkıcı yan e, ödediğimiz bedeller dışında E, bu Cumhuriyet Halk Partisi'nde kendini e, Türkiye'nin eliti olarak gören seçmenin sınıfsal aşağılamaları. İşte biz deprem bölgesine yardım yaptık ama yanlış anladılar herhalde deyip vatandaşın oy tercihlerini sorgulayanlar. Şimdi o zaman şöyle bir şey de söyleyelim. Mesela e, geçtik belediyenin kamusal sorumluluğunu, Büyükşehir Belediyesi'nin kamusal sorumluluğunu. Bugün Kadıköy'de, Beşiktaş'ta e, kendini sınıfsal olarak üstün gören kesim ve Cumhuriyet Halk Partili olarak aklın ve bilimin ışığında ilerleyip toplumun da cahil olduğunu iddia eden kesim. Acaba bu noktada hangi sivil inisiyatifi aldı? Acaba dediler mi bizim evlerimiz sorunlu, bu evi yıkın veya gelin bu dönüşümü beraber yapalım. Hı hı. Biz bu anlamda seçkin bir kitleyiz. Bu halk cahil. Biz bunun e, e, şeyini ortaya koyalım, farkını ortaya koyalım. Yani bu bugün burada en çok kendini sorgulaması gereken yerler aslında İzmir'i sayarken de Konak, Karabağlar. Karabağlar'da bir kesim, hadi çok ciddi mağdur bir kesim de var. Onları da e, e, söyleyelim. Hı hı. Diğer taraftan Karşıyaka, Kadıköy, Beşiktaş, Bakırköy'de e, belli yerler.
Bakırköy.
Yani şimdi e, burada da e, bu küstahlık, bu ukalalık. Mesela Celal Şengör diye bir şarlatan çıkıp çok rahat başka bir bilim adamı arkadaşına şunu söyleyebiliyor. Şu İstanbul'da güzel bir deprem olsa da temizlense. Neyi kastediyor? Onun gözünde kendi kendisi ari bir ırk. Zaten dayanıklı bir binada yaşıyor. Ama geri kalan bir temizlensin de hem şu toplum cahillerden kurtulsun hem de diğer taraftan zaten bunların ölmesinin bir e, zayiatı veya zararı söz konusu değil. Yani bu bakış açısı depremle mücadeleyle bakış açısı kadar önemli.
Ya asrın felaketinde de onu söylediler.
E tabii canım.
İşte Kahramanmaraş'ta seçmen potansiyeli belli. Çok da üzülmeye değmez gibi alçakça ifadeler kullandılar yani.
Tabii tabii tabii. tabii.